Selamünaleyküm kıymetli kardeşler. Hayırlı akşamlar diliyorum. Akşamınız hayırlı, geceniz mübarek olsun inşallah. Kardeşler, sizlerle inşallah bir yazı, güzel bir yazı paylaşacağım inşallah. Atmakta nasip olur inşallah. Gönül huzuru için başlığı adı altında. Kardeşlerimiz, e, bu yazıyı inşallah sizlerle paylaşacağım. E, nasip olursa da. Hmm, kardeşler, ben bundan sonra Allah'ın izniyle kardeşler, e, böyle yazılar nasip olursa e, atacağım zaman, sizlerle paylaşacağım zaman kardeşler, e, fazla konuşmayı kardeşler düşünmüyorum kardeşler. Önceden bunun bilgisini vereyim sizlere inşallah. Hem video fazla sürüyor hem sizlerin başında fazla ağrıtmamak için. E, başında böyle sizlere bir Allah-u Teala'nın, Rabbimizin selamını sizlerle paylaşacağım. Daha sonra e, işte hayırlı günler diyeceğim işte duruma göre. E, daha sonra tekrar yani bir ya da iki dakika sonra, en fazla üç dakika bile sürmeyecek. Allah'ın izniyle e, tekrar selam selamımı verip e, hayırlı akşamlar deyip ya da duruma göre hayırlı günler deyip e, sizlere e, veda edeceğim kardeşler. Videoyu kapatacağım Allah'ın izniyle. Kaydı kapatacağım. E, nasıldı? Heh. Önce şuradan çok kısaca paylaşayım kardeşler. Bu arada tekrar on bir ayın sultanı e, Ramazan-ı Şerifimiz tekrar tekrar kardeşler hayırlı ve mübarek olsun inşallah. Elimizden geldiğince sağlığımıza el verdiği müddetçe kardeşlerimiz oruçlarımızı Allah'ın izniyle tutalım. Oruç biliyorsunuz e, biz Müslümanlara, vücudumuza, bedenimize, e, ruhumuza nedir? Kalkandır kardeşler. Allah'ın izniyle sağlığımız için vücudun zekatıdır. on bir ay boyunca e, yiyip içiyoruz bol bol. Allah-u Teala'nın verdiği nimetleri yiyoruz, içiyoruz. E, bundan sonra bir ayda e, or, e, sağlığımıza verdiği müddetçe oruçlarımızı tuttuğumuz zaman kardeşler sağlığımızı ne yapıyoruz? Allah'ın izniyle korumuş altına, koruma altına almış oluyoruz kardeşler. Bunu bilenlerimiz vardır. İşte vücuttaki olan, işte midede olan yaralar olsun, bağırsaklardaki olan yaralar, işte karın bölgelerinde olan yaralar, bunların düzeldiğini ben işte duymuştum. İşte sağlığımıza çok iyi geldiğini, işte vücuda, işte eklem bölgelerine olsun, beynimize, kalbimize, ruhumuza en önemlisi. İnşallah kardeşler elimizden geldiğince oruçlarımızı tutmaya çalışalım. Namazlarımızı ihmal etmeyelim inşallah. Bu konularda hassas olmaya çalışalım. Hassas Müslümanlar olmaya çalışalım. Hayır hasenat yapmak konusunda aynı şekilde hassas olmaya çalışalım kardeşlerimiz. E, işte fitrelerimizi aynı şekilde elimizden geldiğince işte ondan sonra zekatlarımızı imkanlar dahilinde e, duruma göre işte, <clears throat> sizler bu işleri biliyorsunuz kardeşler. Vermeye çalışalım. İşte zekat düşen kardeşlerimiz e, E, bu konuları ne kadar konuşsak uzun uzun e, yani yarım saatte konuşsak, bir saatte konuşsak, iki saatte konuşsak azdır kardeşler. Sizler de elhamdülillah Müslümanlar olarak sizler de doğru yanlışı idrak, ede, idrak edebilen, eden kardeşlersiniz, insanlarsınız. E, ondan sonra sizler de e, ondan sonra inşallah hassas olan kullardansınız, inanıyorum. E, kardeşlersiniz. Ben de sizleri Allah için seviyorum kardeşler. Sizler benim e, kardeşlerimsiniz. E, bayan olsun, erkek olsun. E, sizlere ben elimden geldiğince dua etmeye çalışıyorum. Sizlerin iyiliği için e, e, güzel insanlar, güzel kullar, e, yani toplum olarak o daha çok olmamız için ondan sonra işte merhamet, şefkat, vicdan, iyilik duygularımızı, imkanlar dahilinde cömertlik duygularımızı daha çok diri ve canlı tutmamız için işte e, birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize, dayanışmamıza daha çok sahip çıkalım diye biliyorsunuz. Böyle dualarım vardır. Daha önceki videolarımda duyanlarımız vardır. İnşallah hayırlısı olur. Amin diyelim. E, ondan sonra aynı geminin içinde olduğumuzu unutmayalım. Ülke olarak, Müslümanlar olarak kardeşler. Bizim bizden başka dostumuz yok. Bunları biliyoruz. Ee, İslam düşmanlarının, Türkiye düşmanlarının oyunlarını görelim inşallah. Ee, onlara, onların ürünlerini bu arada almamaya çalışalım. Onları zengin etmeyelim. Onlar bu arada yıllar sayıyorlar kardeşler. Aylar sayıyorlar. Aynı Çanakkale, Çanakkale'deki gibi tekrar ülkemize gelmek için bunlar, bu vicdansız alçaklar, bu İslam düşmanı kefereler, Türkiye düşmanı zalimler, alçaklar, asker, polis, milletimiz, milletimiz düşmanları, bebek katilleri, zalimler tekrar günler sayıyorlar kardeşler. İşte konuyu uzatmayayım. İnşallah kardeşler daha çok uyanık olalım inşallah. Dünkünden, altı ay öncekinden, bir sene öncekinden daha çok uyanık olalım kardeşler. Ondan sonra e, her şeyleri çarşıda pazarda büyütmeyelim. Kavga gürültü yapmayalım. E, münakaşadan uzak duralım elimizden geldiğince. İşte kin, nefret, husumet duyguları gibi duygularımız varsa Allah korusun inşallah yoktur. Bu duyguları yırtıp atalım kardeşler. Üzerine zımbalar basalım inşallah. İslam düşmanlarını kendimizi güldürmeyelim kardeşler. Ondan sonra e, emin güvenilir, emin, emin güvenilir, dost doğru Müslümanlar kullar olmak için daha çok uğraşalım kardeşler. Ondan sonra e, ve Rabbimize, Rabbimizin, Rabbimize itaat eden, e, Rabbimizin emir ve yasaklarına uyan, Rabbimizin ipine sımsıkı sarılan kullarından olmak için mücadele edelim kardeşler. Amin. E, daha sonra Rabbimizin e, güzel e, sözleri olan e, Rabbimize e, karşı La ilahe illallah gibi, La ilahe illallah Muhammed Resulullah gibi işte Rabbimizi da, çok çok çokça zikir eden, çokça Rabbimize şükür eden, Rabbimize çokça güzel güzel ibadet yapan kullarından olmak için daha çok mücadele ederim ki kardeşler Rabbimiz bizleri daha çok sevsin, daha çok bizlere kıymet versin kardeşler. Evet, biraz videoda biraz e, uzun sürdü biraz maalesef. Hemen kardeşler hemen yakından şöyle çekeyim. E, sizler de inşallah e, bilgilerimizi tazelemiş oluruz kardeşler. Ben bundan sonra kardeşler videolarında fazla inşallah konuşmayacağım nasıl olursa. Böyle işte iki üç dakika içinde böyle çekip selam verip baştan tekrar sonunda selam verip duruma göre hayırlı günler ya da hayırlı akşamlar deyip videomuzu kapatacağız kardeşler.
Bu arada kardeşler bu kadar çekimimiz inşallah. E, yeni katılan kardeşlerimiz olursa kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. E, başka kardeşlere de tavsiye etmenizi rica ediyorum. Ailedeki insanlarınıza da söylemenizi rica ediyorum. Kısa zaman, kısa zaman içinde kardeşler e, video, e, kanalımızı e, abone konusunda üç yüzlere, beş yüzlere, yedi yüzlere inşallah binlere çıkartmak için kardeşler uğraşalım inşallah. Tanıdıklarımıza söyleyelim Allah'ın izniyle. Ben kardeşinizi de, ben abinizi de, ben kardeşinizi de mutlu edin kardeşler. İşte gözlerim ağrıyor biliyorsunuz epey. İşte doktora gittim epey. Bunu da konuyu uzatmayı, uzatmak için söylemiyorum da ağrılarım biraz daha devam ediyor. Bugünlerimize şükür diyoruz. Rabbimiz yine bugünlerimizi aratmasın inşallah. Ondan sonra nasıldı? Ee, bana da birkaç kelam yazarsanız Ayhan abi, Ayhan kardeşim Allah şifa versin diye mutlu olurum kardeşler. Esselamu Aleyküm. Tekrar hayırlı Ramazanlar, hayırlı sahurlar, hayırlı iftarlar kardeşlerim. Allah'a emanet olunuz inşallah.